Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi açılan suv quyumuzning qisqacha ma'lumoti. Mana bu ham el bilan çalışan pompamiz. Mana bu ham güneş panel bilan çalışan pompamiz. Mana bu yerdan depomuzga suv bor ya. Mana bu ham güneş panelimiz. Bu ham 3000 litre suv depimiz. Mana bu yere hem abdest yeri ve hem de soydaşlarımız ihtiyacını alsa boluyorlar. Bu su kuyunu Şerzat obasında açtık. Allah öz dergahına kabul etsin. Teşekkür, salamat, sağ olun.